Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders yine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Üçgende açılar öğretici test 1'i çözeceğiz. Bugün birinci soruyla başlıyoruz. Şekildeki ABC üçgeninde AE uzunluğuyla AD uzunluğu birbirine eşit. 3 tane açımız verilmiş. DBC açısı kaç derecedir diye soruyor. Şuradaki açı değerini bulacağız arkadaşlar. Bunu alfa diyelim. Şuradaki üçgende 2 iç açı 1 dış açı eşit olacak. O yüzden 20 artı 35'ten burası 55 derece. İkiz kenarlıktan dolayı buradaki açı da 55 derece olur. Şuradaki üçgende yine 2 iç açı bir dış açı eşit olacak. Alfa ile 45'in toplamı arkadaşlar eşittir 55 dersek alfa da buradan 10 derece hesaplanacaktır. Doğru yanıtımız Bursa'dır. İkinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. AB uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşit. DB uzunluğuyla DE uzunluğu birbirine eşit. CE uzunluğuyla CA uzunluğu birbirine eşit. DEC açımız 70 derece ise DCE açısı kaç derecedir? Şu açının değeri soruluyor arkadaşlar. Şimdi şu ikizkenar üçgende şuradaki açılarımıza alfa alfa diyelim. Diğer üçgende eşit olan açılarımız beta beta olsun. Doğrusallıktan dolayı alfa ile beta'nın toplamı 110 derece olacaktır. 180'den 70'i çıkarttık. Bir de A açısı B kadarsa arkadaşlar AB ile BC birbirine eşitti. O yüzden şu C açısının tamamı B derecedir. Büyük üçgende bir tane alfa ile iki tane beta'nın toplamı 180 derece olacaktır. Şu denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımız zaman beta buradan arkadaşlar 70 derece olarak bulunur. Yerine yazılırsa alfa da buradan 40 derece olacak. Şurada da alfanın değerini yerine yazarsak alfayı 40 bulmuştuk. 2 iç açı bir dış açı eşit olur. Burası 80 derece. 80, 70 daha 150, geriye 30 derece kalacaktır. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Şekildeki ABC üçgeninde açıortayımız var. DK ile DC uzunluğu birbirine eşit. AED açımız 70 derece. ABC açısı kaç derecedir? Şuradaki açı değeri soruluyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şu açıları alfa alfa, şuradaki açıları da beta beta dersek ters açıdan burası da beta'dır. Şuradaki üçgende alfa ile beta'nın toplamı 110 derece gelecek. Yine biz A, B, C üçgenin iç açılar toplamını 180'e eşitleyecektik. Burası alfa, burası da beta. Toplamı da 110'du. O zaman şuradaki açımıza 70 derece kaldı. Doğru yanıtımız Bursa'dır.
Son sorumuz arkadaşlar. Bazı açılarımız verilmiş arkadaşlar. Bizden x açısı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi 30 derece gösterilmiş arkadaşlar. Biz iki tane açının toplamı 110 olarak verilmiş. O açılarımız arkadaşlar DBP açısı. Bir tanesi şu. Şu açıya alfa diyelim. Öbür açımız APB açısı arkadaşlar. O da şu. Buna da beta diyelim. Alfa ile beta'nın toplamı 110 derece. Şimdi şuradaki açı arkadaşlar bu açı, bu açı ve bu açının toplamına eşit. Yani burası alfa artı beta artı 30. Alfa ile beta'nın toplamı 110'da 30 daha eklenirse arkadaşlar 140 olur. Ters açıdan buradaki açımız da 140 derecedir. İçerideki şeklimiz bir dörtgen olduğundan iç açılar toplamı 360'tır. 90 ile 90'ın toplamı 180. O zaman 140 ile x'in toplamı da 180 olabilmesi için bu açımız 40 derece olması gerekir. Doğru yanıtımız Adana'dır. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.